Arkadaşlar mutluluğunuza limon sıkmak istemiyorum ama kendimizi kandırmayalım. Sonradan daha çok üzüleceğiz.
Aynen öyle. Elif haklı. Yani ne kadar erken kabullenirsek o kadar iyi. İskender bugün değilse yarın gidecek.
İskender nereye gidiyormuş?
Bir yanım sizi ve arkadaşlarımı bırakmak istemiyor. Ama doğru olan bu değil biliyorum. Eve geri dönmem lazım değil mi? Adımı, hayatımı, ailemi geri almam lazım.
Bak bazen doğru olan gönlümüzden geçen olmayabiliyor oğlum.
İskender. Bak az kaldı. Bugün ya da yarın taşı bulup seni ait olduğun yere geri götüreceğiz. Makine de hazır. He? Hatta göstereyim istersen ha. Bak gıcır gıcır. <laughs> Neyse ben gidip şu Vecihe'ye bir ayar çekeyim ha. Hadi Allah'a ısmarladık. Ya size sıkmayın canınızı. Her şey olacağına varır.
Annemi öylece koyup gitmeyeceğim değil mi baba? Ona gideceğimi söylememiz lazım gelir.
Elbette. Doğru olan bu. Hadi bakalım.
Evet, bir cevap bekliyoruz sizden. Ne gizliyorsunuz?
Yok canım, ne gizleyeceğiz sizden?
Gerçek yüzünüzü kankiler. Gizlediğiniz şey gerçek yüzünüz. O masum suratlarla bize yaklaşıp birlik olalımlar. Yok ortak ödev yapalımlar. Rüya Hoca'yı mutlu edelimlerin hepsinin yalan olduğu ortaya çıktı.
Tayfun sen hangi mafya filmin içinde yaşıyorsun ya? Yani her şeyi bu kadar dramatize etmek zorunda mısın?
Ha, ben bu gülüşü çok iyi biliyorum. Çünkü ben de bir şeyler saklamaya çalışırken bu gülüşü yaparım da.
Ya bırakın
Ya saçmalamayın ya. Bir rahat verir misiniz?
Bırakın. Bırakın ya.
Gerçekten size ne?
İskender nereye gidiyor? İşte biliyordum. Duydum çünkü. İskender gidiyor falan dediniz. Sakladığınız şey bu.
Vay vay vay. Ben de diyorum bizim tavuklar neden depresyona girip yumurtlamayı bırakmışlar. Meğer takımlarının en iyi oyuncusu gidiyormuş ha.
Biz İskender'siz de sizin hakkınızdan geliriz. Ama boşuna heveslenmeyin. Yarın İskender'le birlikte sizin karşınıza çıkacağız. Ve sizi darmadağın edeceğiz. Karşımızda zırıl zırıl ağlayacaksınız.